Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bilgisayarımda neler olduğunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ben böyle videoyu bundan iki buçuk yıl öncesinde yapmıştım. Yani iki bin on sekizin otuz Haziran'da yapmışım. Şu anda tam videonun tarihine baktığımda yeniden yapmak istedim e, bu videoyu. Evet, şimdi ise bilgisayarımda neler olduğuna bir geçebiliriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk olarak masa üstünden başlayalım. Arkada Last of Us Part ikili bir arka plan yapmıştım ben. El ve Joel'u yan yana koymuştum. Onu da değiştirmedim. Haziran'dan beri falan duruyor bu arka plan. E, şimdi ilk olarak şurada olan programlardan bir başlayalım. Şimdi ilk başta BlueStacks var. Ee, neden var hiçbir fikrim yok. Ee, öyle duruyor. Genelde mobil oyunların videolarını falan çekiyordum bir ara bilgisayardan, o yüzdendir. Clash of Clans'ı falan oynamak için indirmişimdir herhalde. Öyle de kalmış. Ee, programlar klasörü var. Bunları zaten tek tek içerisinde göstereceğim içerilerinde ne olduğunu. Efektler falan var. Bunlar benim kullandıklarım zaten. Oyunlar var. Fotoğraflar, arka plan, müzik. Ee, küçük resimlerde kullanılabilir diye bir klasör oluşturmuştum. Küçük resimler. Uncharted üç, Red Dead iki, Detroit, e, G F X, Back Thumbnail diye bir şey. E, küçük resimlerde kullanılabilecek efektler, e, YouTube falan filan. Bunlar şuradaki boş olanlara çoğuna vloglarım falan atıyorum ben. Burada işte bayağı bir şey var. Fall Guys da buraya çıkmış, Sims dört falan da. E, Epic Games'in uygulaması falan. Şimdi arkadaşlar ilk olarak P C özelliklerime bir bakın. Windows on Home sürümünü kullanıyormuş, altmış dört bitlik. Bunu bu arada ben bile bilmiyordum galiba şu ana kadar. E, zaten bilgisayar özelliklerim hakkında kısmında falan yazıyor ama bu videoda göstereyim bari. E, display'den geldiğimizde ekran kartı olarak e, Nvidia GeForce G T yedi yüz otuzu kullanıyor. Yani ekran kartı pek iyi değil. E, zaten oyun falan da oynayamıyorum bilgisayarda ekran kartım yüzünden. İşlemci de burada gözüküyor zaten. Intel Core i beş altı bin dört yüz iki nokta yetmiş gigahertz'lik bir işlemci. Intel Core i beş bayağı işime yarıyor aslında videoları montajlarken falan. En azından işlemcisi iyi olan bir bilgisayar almışım. E, RAM'i de burada gözüküyor zaten. sekiz gigabaytlık bir RAM'i vardı. sekiz bin yüz doksan iki megabaytmış e, RAM'i tam olarak. Zaten hiçbir şekilde e, bir yükseltme falan yapmadım bilgisayara. Aslında ekran kartını yükseltmeyi düşünüyordum bir aralar ama onun yerine PlayStation dört almayı tercih etmiştim. Yani özellikleri de bu şekilde. Hepsini buradan tek tek bir bakalım. Şimdi ilk olarak e, buradakilerinden zaten e, sırf videolar için buraya yüklüyorum bazı şeyleri, videoda kullanacaklarım için. Mesela bunları soru cevapta kullanmıştım. Bunları geçebiliriz. Burada Documents'tekiler de Audacity kaydım, Bandicam kaydım falan filan var. Ve Camtasia'da çıkan videolar burada gözüküyor. E, onun dışında şimdi burada benim kul-, videoda kullandıklarımdan, e, bir bakalım. E, bu müzik klasörü, e, videoları arka plana koyduğum müzikler ki bu videonun da arka planda olur herhalde. Let's Play videolarında olmuyor, arkada müzik koymuyorum ama bu tarz kısa videolar, e, süresi daha kısa olan videolarda, e, genelde arkaya müzik koyuyorum. E, burada bayağı bir şarkı var. Kaç taneymiş? otuz iki tane. E, hepsi de telifsiz müzikler zaten. No Copyright Sounds'dan indirmiştim. E, oyunlar klasörü bayağıdır oynamadıklarımdan. Zaten bilgisayarda oyun oynamadığım için bunlar da bu şekilde duruyorlar. E, Red Dead Redemption iki klasörü. E, PlayStation'da video çektiğimde bu klasöre aktarıyorum ben Red Dead Redemption ekran kaydını.
E, burada zaten P N G logosu var. Video girişinde e, bunu kullanıyorum. E, vlog, e, çektiğim vlog videolarını falan aktarıyorum. E, fotoğraflar, e, bunu sansürlerim zaten burasını. E, burada full benim fotoğraflarım falan var işte. Küçük resimlerde kullanılabilir diye bir klasör. Bunları bayağı eskiden indirmiştim aslında bazılarını. Şuradaki abone ol şey var işte. Bu arada kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Bunu da söylemiş olayım bari. Videonun çıkışında kullandığım şeyler işte burada çoğu. E, küçük resimler, e, yaptığım küçük resimleri buraya aktarıyorum. E, bunlar ise duruyorlar. Şu anlık bu şekilde silmemişim. Mesela şunu sileyim. Onun dışında video Y diye bir şey. Bu da yine vlog videolarımı falan aktarıyorum. Oda vlogu bu kalmış mesela. Oda vlogu yaptığım zaman da buraya kopyalamıştım çektiğim videoyu. U S B aktarılanlar diye bir şey. Bu da yine videolarımı aktardığım şey. Detroit serisini yapıyordum bir ara. üç bölüm falan çektim. Sonradan hepsini sildim. Ee, aynı anda yürümeyeceği için üç tane oyun serisi, o yüzden e, Detroit'i bir ara artık herhalde Cyberpunk'tan sonra mı? Cyberpunk düzelsin. Detroit'i de herhalde e, bu yılın yaz aylarında yeniden bir başlayıp bitirmek istiyorum. İlk bakış, e, ilk bakış yaptığım oyunların videolarını buraya atıyorum. P N G'de ise bayağı bir şeyin P N G haline almış şeyleri var. Uncharted bir, iki, üç, dört logoları falan filan. E, yani bunların çoğu eski aslında. Buradan bazılarını kullanıyorum. PlayStation'da logoları falan mesela bazen kullanıyorum. Programlardaysa ve şu anda kullandığım programlar ki şu değil mesela Adobe Audition, o kalmış orada. Ee, şimdi Audacity'yi kullanıyorum, Bandicam'i kullanıyorum. Battle nokta net neydi onu e, hiç fikrim yok.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
BlueStacks onu kullanmıyorum. E, Camtasia Studio dokuzu kullanıyorum şu anda. GameLoop'ta bir oyunu oynamak için herhalde bunları indirmiştim herhalde ama e, bunu acaba e, Call of Duty Mobile'ı oynamak için mi indirmiştim galiba o, o programda. GeForce Experience falan filan var işte, ekran kartının programı. Handbrake var. Bu da videoların e, kapladığı al- alanı azaltan bir program. E, bu programı kullanarak da işte e, videoların e, boyutunu düşürebiliyorsunuz. Ben de bazı videoları kullanıyorum. Onun dışında PlayStation Now falan filan, Rockstar'ın e, şeysi, Unity, WinRAR falan filan. Arka plana geldiğimizde ise buradakiler zaten kullanıyorum bazılarını hala küçük resimlerimin arka planları için. E, şunlar da zaten bilgisayarımda kullandığım e, arka planlar. Last of Us, Uncharted dört. Yani çoğunlukla şu sarı veya da kırmızı falan filan yazıyor ya. Efektte ise burada bayağı bir şey var. Yani videolarımın montajında bazen kullanıyorum bu efektlerden. Bazılarını zaten çok kullanıyorum. Outro falan da burada duruyor. E, abone ol filigranları falan da burada. E, burada ses efektleri falan var işte çoğunlukla. Uncharted üçe de geldiğimizde ise e, bunda da yine Red Dead'de olduğu gibi Uncharted üç videolarını buraya e, atıyorum. Bu en son çektiğim videoyu buraya kopyalamışım. Şu SnapTube'u sansürlerim herhalde. Bu vlogu henüz atmadım. Bir tane vlog çekmiştim. E, YouTube'da ise boş. Bandicam'da ise şu anda çekilen videolar da herhalde burada duruyor. Bunlar da eski çektiğim videolar. E, bu thumbnail pack'lerde ise E, dediğim gibi küçük resimler için kullanıyorum. Küçük resimlere efekt katmak için. E, en çok şu en baştakini kullanıyorum. Insanity peki. Go Plat isminde bir şey var. God of, God of War'da Platinum kasıyordum bir aralar. Hala alamadım. Son bir tane kupam kaldı. O da e, son Valkyrie indirince verilecek olan kupa ama çok zor. E, bir ara belki yeniden dönersem bu vlogu da atarım. Yeniden dönersem Platinum alırsam bu vlogu da kanala yüklerim. Ya bilgisayarımda olanlar da bu şekilde. Başka da bir şey yok. Şuraya da bakacak olursam bari. Yani hard disklerimi falan da gösterecek olursam bir tane S S D'm var yüz on bir gigabaytlık. Bir tane de bir terabaytlık bir hard disk almıştım. Onun da yarısı dolmuş zaten. Evet, bilgisayarımda olanlar da bu şekildeydi arkadaşlar. Yani bu tarz videolar aslında bana biraz saçma gelen videolar. Yani eğlence kanalları genelde yapıyor ama uzun süre önce yaptığım için bu videoyu ben de tekrar yapmak istedim. Yani bu şekildeydi. Burada videonun sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
You took my innocence without an alibi.